Selamünaleyküm Müslüman kardeşlerim. Bugün çok istenilen uzun video, 3-4 dakikalık bir video atacağım Allah'ın izniyle. Konusu sabah namazına dayanacak. Bismillahirrahmanirrahim. Namaz uykudan hayırlıdır. Birkaç madde size okuyacağım. Uyku vücudun huzuru, namaz ruhun huzurudur. Uyku yarı ölümdür. Namaz olduğu gibi hayattır. Uyku nefsin çağrısına, namaz ise Rabbin çağrısına uymaktır. Uyku hayvanlarla ve mümin olmayanlarla ortak yanımızdır. Namaz ise müminin ayrımcılığıdır. Ayrı bir rivayete göre de sabah namazı bir nurdur. Sabah namazı cennettir. Sabah namazı olduğu gibi bir hazinedir. Yatsı ve sabah namazı bütün bir geceye denktir. Bir sevap deryasıdır. Bir olay size bir rivayet edilen bir şey söyleyeceğim. Sabahı cemaatle kıldıktan sonra mescitte oturup işrak vaktine kadar Allah'ı zikredene, ardından da 2 rekat namaz kılana tam bir hac ve umre sevabı vardır. Onunla Allah'ın korunmasında olunur. Peygamber aleyhisselam yanında uyuyup sabah namazına kalkmayan birinden söz edilince şöyle buyurdu. Şeytan o adamın kulağına işedi. Mümini münafıktan ayırır. Ayrı bir yatsı ve sabah namazı münafıklara en ağır namazlardandır. Bu namazların sevabı bilselerdi sürünerek de olsa cemaate gelirlerdi. Nesi İmame 45-842. Yani Allah bize bu kadar namazı, yani bir 24 saat içinde biz en fazla bir saatimizi veririz bütün namazlara. Ben bu videoda özellikle sabah namazını vurguladım. Diğer namazları da lütfen kaçırmamaya çalışalım arkadaşlarım. Yani sabah namazı uykudan kalktığımız için sevabı daha çoktur. Sen gecenin yarısında uykunu bölüyorsun. O saatte herkes zaten kalkamaz. Yani bu fırsatları Müslüman olarak iyi değerlendirelim. Bu arada bu okuduğum şeyler Nurettin Yıldız Namaz Muhasebesi kitabında alınmıştır. Ben oradan okuyup size aktardım. Siz de bu kitabı satın alabilirsiniz. Güzel bir kitap, öneririm. Yani diyeceklerim bu kadardı. Allah'a emanet olun. Buradan da arkadaşım Hafız Muhammed Tekin'e selamlar olsun. Allah'a emanet olun.